Merhaba arkadaşlar. Bugün son matematik sınavımız var, finalimiz var. Şöyle de şöyle de biliyorum. En kötü altmış almam falan gerekiyor yani. Ama geçebileceğime inanıyorum. Geçen sınavda vizede de böyle düşünmüştüm. Ama kırk aldım. Hayırlısı olsun deyip buna da çalıştım. Ama umarım yüksek alırım. Şimdi hazırlanmamız gerek. Saat on buçuk. on bir buçukta dersimiz var. Ders çok sınavımız var. Düşeceğiz. Umarım. Kombinim böyle ama şu boydan kısa bilemedim yani. Da okey bence. Ama şöyle. Bilemedim. Kararsızım. Küpe taksam mı takmasam mı? Çok abartı yapmak istemiyorum. Neyse bu kadar kombinim. Kampüse gidiyoruz şimdi. Matematik sınavı çok kötü geçti. Odaya geldim şimdi. Şu dağınıklığı ve çamaşırları yıkadım. Her şeyimi şuraya sığdırmaya çalışıyorum ve çok zor. Neyse arkadaşlar halledeceğiz. Halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ama matematik sınavı tahminimden daha zordu ve yani kırk elli alırım diye tahmin ediyorum. Öyle yani. Bye. Merhaba arkadaşlar. Anksiyetem tuttu biraz. Bir defa o kadar toplum içinde. Bir defa değil. Bir önceki yanlışlıkla videoyu kapattım. Neyse şu an gardayım. Manisa. Hayır, Çiğli gardayım. Manisa'ya gideceğim. Çünkü şeyler oldu. Hepsini güncellemem gerekiyor. Toplam dört tane dersten kaldım. Matematik, matematik geçerim diyordum. Geçemedim. kırk almışım. Ve bu sınavların hepsinden kırk aldım yani. Matematikten kırk aldım. İşletmeden kırk aldım. İngilizceden kırk aldım. Şundan da kaldım otomatik olarak. Ee, iktisattan da beş aldım. Bugün iktisatın sınavı var. Bir tur tekrar ona geleceğim. Çalıştığımı söyleyebilirim ama çalışmaktan kastım da şu. Ee, finalde sorduğu tüm soruları ezberledim. Yani dört tane klasik sormuştu grafikleriyle açıklamalarında. Onların hepsini ezberledim. Ama başka bir şey sorarsa şöyle olurum. Ama inşallah geçerim yani. Lütfen geçeyim yani. <laughs> İşte sınavım beşte. Şu an saat kaç? Bakmam gerek.
Bir on geçiyor. Bilerek erkenden gidiyorum. Arkadaşlarımla biraz daha tekrar yapacağım. Öyle. Lütfen dua edin. Siz bunu izler misiniz, izlemez misiniz hiç bilmiyorum. Ama kesin zaten sonuç açıklanmış olacak o zamana kadar. Öyle. Görüşürüz. Bay bay. Ağlamak istiyorum. İşte tam bir piç. Neden diye soracak <clears throat> olursanız. Çünkü iki tane sorunun şeklini değiştirmişti. Ee, iki tane geriye soru kalıyor. Dört tane klasik sormuştum. Bir tanesini tam yaptım. yirmi beş puan. Bir tanesini de yaptım ama kara borsayı çizmediğim için oradan on iki buçuk geleceğini varsayıyorum ve diğer iki soruyu tamamen yanlış yaptım. Birini hiç yapmadım hatta. Bu durumda otuz yedi buçuk alıyorum ve yine kalmış oluyorum. Yani iktisatı geçmek benim için bir ödül. Yani iktisatı geçmiş olmak bir seviye, anlıyor musunuz? Anlayamıyorsunuz büyük bir ihtimal. Ve seneye alttan alacağım. Kötüydü. Şimdi geriye işletme, matematik, İngilizce kaldı. Büyük ihtimal teknolojiden de kaldım. Ağlamak yok. Biraz dinlenmek istiyorum. İşletmeye yarın çalışmaya başlayacağım. Yarın bütün gün işletmeye çalışmayı planlıyorum. Odada tekim. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm değil. Çünkü iktisattan kaldık. Neyse ya. Uf. Merhaba arkadaşlar. O da arkadaşım geldi. Hiç beklemiyordum. Tek değilmişim odada artık. Dün gece tek uyudum. Lamba açık bir şekilde. Biraz canım sıkılıyor. Ama neyse. Kütüphaneye gideceğim. Ders çalışıyorum zaten. O yüzden sıfır sıkıntı. Kütüphaneye gideceğiz. O yüzden makyaj yapacağım biraz. Çünkü <clears throat> kendimi iyi hissetmediğim sürece verimli bir ders çalışamayacağımı düşünüyorum. O yüzden makyaj yapacağım.
Kim bize ne yapıyorsa onu çeksin ve öyle de dua ediyoruz. Rabbim.